Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Steam'e Hayatta Kalma Festivali geldi. Açık Dünya Hayatta Kalma Festivali. Hemen mağaza, puan dükkanı diyorum. Bu arada siz etkinliğe bakabilirsiniz. Zaten az çok tahmin ediyorsunuzdur nasıl bir etkinlik olacağını ve olduğunu. Bu kısımdan indirimler ve etkinliklerden diyorum. Bu kısımdan aşağıya doğru iniyorum. Çivi gibi, hayatta kal ve geliş, kıymetli taş veriyor gördüğünüz üzere. Açık Dünya Hayatta Kalma İnşa Festivali'ymiş adı, pardon. Ama şöyle ücretsiz kısmına geliyorum ve alıyorum. Hayatta kal ve geliş. Hemen bunu da alalım. Ücretsizmiş. Kıymetli taş. Hemen bunu da alalım. Başka da gördüğünüz üzere hiçbir hediye yok. Etkinlikler bittikten sonra bunlar bu kadar puan oluyor bilginize yani. Almak almamak yine size kalmış. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Video işinize yaradıysa ve hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ve güzel bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın. Bay bay. Ama ondan önce katılan dostlarımıza bence bir teşekkür ederim. M R X, Phoenix Edis, Gül, Hasan, Kadir, Leomord, Umut Özer, Onur Emeksar, İmparator, M Y P, Mustafa Güney, Vektör Foklips. Hepsinin kesesine bereket, hepsine teşekkür ederim.